Hayırlı Ramazanlar sizleri Burdur, Bucak ilçesinden izliyoruz. Hocam sabit gelirli bir memur olarak zekat hesaplamamızı nasıl yapacağız? Üzerinden yine bir yıl geçmesi gerekir mi diye soruyorlar. Sabit gelirli memur. Evet o harcamalarımız, sarfiyatımız bir yana da şurada köşede duran 80,18 gram altın veya para veya ticaret malı var ise üzerinden bir yıl geçtiyse o zaman zekatla mükellefim. Yoksa ay geliyor, ay gidiyor, bunun zekatla ilgisi yok. Evet. Yani aylık aldığımız o maaşa zekat düşmez. Nisap miktarına Doğru. ulaşması gerekiyor diyorsunuz. Teşekkür ederiz hocam. Afyon Karahisar Bolvadin Dişli Kasabası'ndan izliyorlar Adem Bey. <laughs> selam ediyoruz Afyon Karahisar Bolvadin'e. Teşekkür ediyoruz. Uşak Biz izliyor. Aynı zamanda Uşak'a da selam olsun. Yine bir video sorumuz olacak. İzleyelim. Ben Çanakkale'den gelen Kabe'den selamlar oldu hocam. <laughs> Zemzem suyunu diğer sulardan ayıran fark nedir? Kutsal topraklardan Kabe-i Şerif'ten bir soru. Zemzem suyunu diğer sulardan ayıran özellikler nelerdir? Zemzem suyu neden mübarektir, e, kutsaldır? sevgili Peygamberimiz ma <laughs> zemzem li ma Zemzem suyu hangi niyetle içilirse ona göredir. bakın Efendimizin yaptığı bir zemzem duası var. Allahümme inniye es'elüke <laughs> ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an ve şifa min kulli da'in ve sakam. Ya Rabbi içtiğim bu zemzemi faydalı ilme, hastalıklardan şifaya ve berekete vesile eyle diye dua sevgili peygamberimizin yaptığı duası da vardır. Ee, böyle bir özel bir mucize olarak çıkmıştır o su. Yani cibril ile Emin'in kanadını vurmasıyla fışkırmıştır. Hala Yüz yıllardan beri halbuki suyun olmadığı yer Mekke. Suyun o taşıma suyuyla, taşıma suyuyla değirmen dönüyor Mekke'de. Ama Zemzem suyu ise bir de bugüne kadar Zemzem içtim de karnım ağrıdı diyen de hiç görmedik, duymadık yani. Haklısınız. Ama şifa bulduk diyen de şahit olduk doğrusu. Hocam sizin bununla ilgili bir hatıranız var. Zemzemle ilgili hocam. Onu anlatabilirseniz <laughs> Peki, şifa bulanlar. Mesela merhum İsmail Coşar evet. hoca ondan dinlediğimi naklediyorum. Beraber mükerreden haç yaptık da kolum ağrır diyor. Geceleyin öyle ağrır ki uykumu kaçırır. Yani arkadaşlarıma yahu kolum ağrıyor e şu doktora git bu doktora git Ankara'da bir netice bulamadık. Birisi dedi ki ya hocam her yıl hacca gidiyorsun ya. Zemzemle yıka ve zemzem iç dedi diyor ve yaptım bitti diyor şifa. Yani benim orada bakın e, Suudi Arabistan televizyonunda yayınlanmış ilginç olayları içeren kitapçıklar elime geçti. Birisi şu. Efendim Fas ülkesinden bir hanımefendi kansere yakalanıyor. Belçika'da uzman bir doktor var diye duyuyorlar. Fas'tan çıkıp eşiyle birlikte e, efendim Belçika'ya e geliyorlar. Eh, Doktor muayene ediyor. Ben seni tedavi ederim ama saçların, kaşların dökülür diyor. E, bu da diyor ben güzel bir kadınım. Bu güzelliğim de bu saçlarımdan, kaşlarımdan geliyor. Saçım, kaşım, dişim dökülecekse ben böyle tedavi istemiyorum. Tedaviye başlamadı, kabullenmedik diyor. Geldik memlekete ama bu sefer ağrılar durdurmuyor. Ya aman tek güzelliğimiz olmasın, sağlığımız olsun da güzelliğimiz olmasın diye. Tekrar yeniden gittik o doktora. Doktor muayene etti. Ee, şurada 20 günlük ömrün kalmış. Ben de tedaviye başlamıyorum dedi. Allah Allah biz paniğe kapıldık eşimle birlikte. Madem öyle memlekete gitmeyelim de buradan Kabe'ye gidelim. Kabe'ye gittik. Oraya varınca Mısırlı ve Türkiye'li hanımlarla arkadaş oldum. Hep aklı fikri burada göksünde hastalığında ya dert yanıyor. Onlar da diyorlar ki bol zemzem iç ve zemzemle yıka. Ben Allah de Allah öyle Allah. yaptım diyor. Bir de bakan ki o sertlikler gitmiş. Kadınlara muayene ettirdim Allah diyor. Allah. Onlar da sen iyi olmuşsun. Koşarak otele vardım ve sevinerek hadi Belçika'ya döndük. Doktor yeniden muayene etti, ben de şaştım bu işe dedi. Yani bakın her zaman doktora gitmeyelim, zemzem içelim, tedaviyi görelim, zemzemle yıkayalım, bunu da demiyoruz. Bunu da demiyoruz ama bakın sevgili peygamberimiz ma'ü zemzem li bele, zemzem hangi niyetle içilirse o niyet edilir. Efendimizin de öğrettiği dua, Allahümme inni yesselke ilmen nafian ve rizkan vasian ve şifa min kul dain ve saqm ya rab bu zemzemi faydalı faydalı ilme berekete hastalıklardan şifaya vesile edeyim. Bu eyle şekilde de dua ederiz. Evet böyle efendimiz böyle. Mevla dua. razı olsun hocam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.